Nedir o? Tamam bakayım. Aferin, çok güzel yapmış çekim. <laughs>
Hocam bütün Rotterdam'ı dolaşıyor bu tramvay maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Rotterdam'da Deccal'in kafasını gözünü birbirine katmışız demek ki.
Maşallah.
Komaya sokmuşuz Deccal'ı. Maşallah, şahane olmuş. Çok güzel, çok maşallah, maşallah.
Maşallah.
Aslanlar dünyayı titretiyor, kükremeleri yetiyor. Yeri göğü aslan kükremeleri aldı maşallah.
Maşallah.